Haftanın stratejisinden herkese merhabalar. Bir taraftan yoğun veri gündemi, diğer taraftan yüksek jeopolitik risklerle yeni haftaya başladık. Bu haftanın en kritik gündemi yurt içinde enflasyon, yurt dışındaysa A B D tarım dışı istihdam verisi olacak. Ee, Gedik bu haftaki yayında bana Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençler eşlik edecek. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyi bir hafta diliyorum size. İsterseniz yurt içinden önce enflasyondan başlayalım. Perşembe günü Eylül ayı enflasyon verisini takip edeceğiz. Şimdi aylık baktığımızda aylık artışlarda bir yavaşlama görüyoruz ama Eylül için beklentiniz nedir? Bir de şunu eklemek istiyorum. Aylık enflasyonun yüzde ikinin üzerinde gelmesi halinde sizce Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimini öteler mi? Ne düşünüyorsunuz?
E, tabii şeyle başlayalım. Benim beklentim, piyasa beklentisi e, o yüzde ikinin üstünde nasıl geleceği, çünkü alt kırılımlara da önemli orada.
Hı hı.
E, benim beklentim iki nokta ikiyi bir e, gerçekleşme e, Eylül enflasyonu ilişkin. Bu medyan beklenti aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
Ya açıkçası iki nokta iki Eylül ayı özelinde bana göre yüksek bir enflasyon, e, Eylül ayı özelinde. Çünkü ben hani kaba yaptım, kaba hesap diyeyim. E, mevsimsel düzeltmesi bunun böyle iki nokta sekiz iki nokta dokuz gibi bir yere gelir. Ki o hala, hala aslında Merkez Bankası'nın bize söylediği işte üçüncü çeyrek iki buçuk, son çeyrek bir buçuk dediği seviyelerin üzerinde bir rakama işaret ediyor.
Evet.
E, ki önceki aylarda da üçün üzerinde kalmaya devam ediyordu. Dolayısıyla hani, e, hala üç civarında bir mevsimsel kandırılmış enflasyona işaret ediyor olacak. E, bir de gıda tarafından da açıkçası ben yukarı yönlü riski olabilir diye e, görüyor, gördüm e, fiyatlar, fiyatlardan.
Hı hı.
E, bu bugün İstanbul enflasyonu açıklandı. Dün Türk İş'in e, işte Ankara mutfak harcamaları geldi. Onlar da açıkçası bu şeyi e, yukarı yönlü risk olabileceğini işaret etti.
Evet.
Yani oldukça yüksek e, gıda enflasyonları var her ikisinde de, hem İstanbul hem Ankara. E, yani genel görüntü böyle. E, bir olumlu sürpriz ne olur? E, ve buradan şeye bağlayalım, faiz indirim e, tarafına bağlayalım e, mevzuyu.
Hı hı.
Hizmet enflasyonu, hepsi konuştuğumuz hizmet enflasyonu, e, çünkü en önemli taraf, en fazla katılıp gösteren o taraf. Çünkü bu fiyatlama davranışındaki bozulmayı bir yansıması, enflasyon beklentideki bozulmanın bir yansıması. Bizim orada göreceğimiz e, olumlu sinyaller, iyileşmeler e, bu tarafa geleceğe dair enflasyona ilişkin de olumlu sinyaller e, anlamına geleceği için aslında hizmet enflasyonu göreceğimiz düşüşler Merkez Bankası'nın faizini daha çok e, belirleyecek bana göre. Dolayısıyla yarın hani öyle üçün altında bir hizmet enflasyonu diyeyim. E, geçtiğimiz ay burada dört nokta altı yani e, Ağustos enflasyonundaki en olumsuz detayı oydu.
Hı hı.
Hani yarın üçün altında gelebilecek e, en azından yarın için, daha sonra daha iki, iki buçuklara gerilemesi gerekiyor da bunun. Yarın için en azından üçün altında gelmesi manşet enflasyonu ikinin altına çekebilir.
Hı hı.
E, bu da şu anki piyasanın algısında diyeyim. E, piyasa çünkü bir an önce faiz indirimleri başlasın istiyor. Kasım'da e, bir faiz indirimi olabilir beklentisi var.
Evet.
Bu Kasım'da başlayacağı
Sizin beklentiniz nedir? İlk faizi.
e, ben Kasım'dan önce zor gözüküyor şeye baktığında, çünkü merkez hizmet enflasyonunda düşüş başlayacak e, son çeyrek değeri. En azından onun işte Eylül ve Ekim enflasyonu gözlemlemesi lazım. Yani eğer o dediğim hizmet enflasyonundaki o iyileşmeyi görürsek örneğin Eylül'de üç civarı, Ekim'de de iki iki buçuk arası, o zaman Kasım gündeme gelebilir.
Hı hı.
Ama hani dediğim gibi onu görmek lazım.
Hı hı.
Ee, yani mevcut durumda ben biraz daha temkinli taraftayım açıkçası. Yani Aralık'a ya da hatta Ocağa sarkabilir.
Hı hı. Hı.
Ee, hizmet enflasyonunun nasıl geleceğine orada e, dediğim gibi bunlar çünkü doğrudan enflasyon beklentileri, fiyatlama davranışlarındaki bozulma onun bir yansıması olduğu için bence e, o net sinyal verecek bize.
Hı hı.
Yani iki iki buçuklara gerilemesi.
Hı hı. Evet.
Yani son bir cümle, yani bir buçuk gibi bir şey var yani Merkez Bankası'nın bize söylediği manşet enflasyon mevsimsel bir buçuğa düşecek, düşmesini bekliyorum demişti.
Evet.
Yani onun olabilmesi için zaten hizmet enflasyonunun e, iki, iki buçuklar civarında hadi diyelim. Hani iki, iki buçuklar civarında olması gerek ki işte kurun stabil kalmasının yardımıyla falan e, şeyde manşette ikinin altına e, düşebilsin. E, dolayısıyla o taraf önemli yani. Hala üçün üzerinde bir hizmet enflasyonu almaya geliyorsak evet bu e, faiz indirimlerini öteletebilirler.
Hımm, peki. Şimdi O V P'ye baktığımızda yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde kırk bir buçuğa yükseltilmişti. Ee, sizce peki bu seviyeler aşılır mı? Sizin beklentiniz nedir yıl sonu için?
E, her ne kadar bu otuz sekizden yukarı revize edilmiş olsa da e, O V P'de e, yani halen iyimser gibi duruyor açıkçası.
Hı hı.
Yani e, çünkü iki nokta iki yarın eğer gelecekse Ve Ekim enflasyonuyla birlikte biz, biz otuz dokuz gibi bir yerlere yaklaşacak.
Hı hı.
Ondan sonra iki ay kalıyor. Yani benim beklentim mevcut durumda e, kırk beş e, benim tahminim, onu değiştirmedim.
Hı hı. Hı hı.
E, bir olumlu gene burada e, sürpriz yapabilecek şey işte petrol fiyatları örneğin altmış yetmiş dolarların altı, eğer altmış beşlerde biraz jeo, e, büyüme, işte küresel büyümeye olumsuz veriler gelir de böyle altmış beş dolarlarda bir petrol fiyatı olursa o belki e, bir puan, bir buçuk puan yardımı olabilir ama e, ben dediğim gibi kırk bir buçuk e, bence iyimser gözüküyor şu anda ki ben Kasım'da onun enflasyon raporu açıklandığında yukarı yönlü orada bir e, revizyon, yani revizyon diyelim daha aslında şeye göre O V P tahmini bu.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani ondan yüksek bir e, projeksiyonla çıkabilir Merkez Bankası. E, kırk bir buçuğun üzerinde kırk iki, kırk iki civarı bir e, orta nokta.
Hı.
Üst bandında böyle kırk, kırk dörtler civarında olduğu, kırk dört kırk beşe yaklaşan bir üst band gibi bir e, tahmin aralığıyla e, çıkabilir Merkez Bankası.
Hı hı. Peki, biraz da Borsa İstanbul tarafına bakalım Serkan Bey. Ee, geçen hafta haber akışlarının da etkisiyle yeniden on bin puanın üzerini test etti.
Evet.
on beş iş günü sonra da ilk kez on bin puanın üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Ee, ama bu hafta yine negatif tarafta ilerliyor. Ben bu düşüşün sebebini soracağım öncelikle. Bir de son çeyreğe de girdik artık. Son çeyrek beklentileriniz nedir Borsa İstanbul özelinde?
Ya on bin psikolojik de bir seviye, teknik olarak da aslında önemli bir seviye ki daha çok aslında on bin iki yüzler diyelim.
Evet.
Hani, e, on bin iki yüz aslında en, e, herkesin artık bence aşina, on bin iki yüzü aşarsa on bir binler, on iki binlere, önce on bir bin zirvesi diyelim, on bir bin civarı.
Evet.
Sonra da oradan on iki binlere gidecek gibi bir e, beklenti var. Onu bir türlü e, aşamıyor. Yani e, gidiyor, geliyor. E, bir on bin denemesi oldu. Bir de ay başında aslında on bin denemesi olmuştu.
Evet.
E, ay başında büyüme verileri aslında iç talepte soğumaya işaret ediyordu. E, ertesi günde enflasyon açıklanıyordu. Ağustos enflasyon, e, Ağustos, tabii Ağustos enflasyonu açıklanıyordu. Hani orada olumlu bir Ağustos enflasyonu görmüş olsaydık biz eğer, e, o günün bence on bin iki yüzü aşma e, potansiyeli vardı.
Hımm.
E, çünkü o gün bir de İTO enflasyonu olumlu gelmişti, düşük gelmişti. Hani İTO enflasyonu düşük gelince e, yarın enflasyon da iyi gelir mi diye bir e, o da bence desteklemişti.
Evet, evet.
O hatırlayacaksınız, o pazartesi günü yüzde dört buçuk falan gibi bir e, piyasanın çıktığı gündü.
Evet. Evet, evet.
E, o gün bir de büyüme e, iç talep yavaşlamasına işaret etmişti.
Yani.
Yani özetle şuraya bağlayayım. E, piyasayı yukarı atacak aslında on bin iki yüzün üstüne teknik olarak konuşuruz. on bin iki yüzün üstüne çıkması lazım e, deniyor.
Hı hı.
Oradan on iki binlerin belki on üç binin önü açılacak deniyor. E, onun ön, olabilmesi için Enflasyonun <chuckles> düşmesi, enflasyonda o kalıcı düşüşü görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ya daha da aslında açık söylersek, pardon, ya faiz indirim beklentisinin artık net bir şekilde şeye girmesi gerekiyor.
Yani
Ee, evet, faiz indirimi başlıyor. Ee, e, bunun şeyi de enflasyondaki o şeyi görmek.
Hı hı.
Ee, düşüşün devam edeceğine yönelik hizmet enflasyonu, gene burada hizmet enflasyona bağladım. Yani dolayısıyla bu, eğer o şeyleri görürsek, hizmet enflasyonundaki o katılım kırılımına dair sinyalleri, bence bu da borsa için de e, trigger bu olacaktır yani.
Hı hı.
Borsanın on bin iki yüzün üzerine atması trigger'ı e, o olacaktır. Yani enflasyon tarafındaki e,
O zaman şu anda borsanın gözü perşembe gününde diyebilir miyiz?
bence olmalı. Evet, orada hem manşet enflasyon da önemli. Alt kırılımlarda bize hizmet enflasyonu katılığı ne söylüyor?
Hı hı.
Ee, o önemli. Yani bence Perşembe günü enflasyonu biraz faiz indirim beklentilerini de şekillendirecek e, bir enflasyon.
Hı hı.
Yani çok açıkçası hani çok değiştirmez belki. Yani bir Ekim enflasyonu daha da kritik olacak ama.
Hıı.
Eylül, bence Ekim, Eylül'le birlikte Ekim e, daha kritik olacak ama Eylül'de o ilk şeyi verecek bize.
Hı hı.
Hizmet enflasyonundaki o ilk kırılmayı e, görüyor muyuz, görmüyor muyuz?
Hı hı.
E, onu verecektir bize hizmet enflasyonu.
Peki Serkan Bey, ben son çeyrekten devam etmek istiyorum. Yine Borsa İstanbul özelinde soracağım. Son çeyrekte hangi sektörlerin öne çıkmasını beklersiniz?
E, çok e, önceki çeyreklerden farklı değil aslında. Eğer söylediğimiz e, şey gerçekleşir, hani borsada yukarı yönlü bir hareket başlayacak, bir e, o haber akışı, daha doğrusu veri akışı e, gerçekleşecekse, faiz indirim beklentileri güçlenecekse e, bunun ilk yarayacağı sektör bankacılık gene.
Evet.
E, bu yabancı alımlarını da getirecektir.
Hı.
Gene bankacılığa talep olur. E, faiz indirim dönemlerinde e, G Y O'lar e, pozitif etkileniyor.
Hıı. Evet.
Gayrimenkul sektörü. Ki ben burada aslında bir parantez açıp şey yapmak istiyorum. E, yani hani pratikte gayrimenkul sektörüne yansıması faiz indiriminin bence çok gecikmeli olacak.
Lütfen.
En az altı dokuz ay sonra yani. Şimdi faiz elliden kırk yedi buçuğa düştü ya da kırk beşe düştü diye insanlar koşup ev almayacak.
Hıı.
Dolayısıyla o bence en erken olumlu etkilerini şeyde görürüz. Ee, gelecek senenin ikinci çeyreğinde, şey, ikinci yarısına itibaren görürüz ama e, piyasa tepkileri böyle e, bu şekilde mantıksal bir çıkarım yapıp olmayabiliyor.
Hı hı.
Yani faiz indirimleri bizim ülkemizde de işte Amerika'da da benzer şey görüyoruz. E, gayrimenkul sektörü hisseleri diyelim daha doğrusu olumlu etkileniyor ilk etapta.
Hı hı.
Dolayısıyla o tarafa da bir olumlu fiyatlama e, görebiliriz. E, Onun dışında gene daha defansif sektörler, çünkü büyümede yavaşlama e, emareleri güçleniyor ki bugün aslında çok olumsuz gelen bir imalat P M I verisi var. kırk dört nokta üçe gerileyen ve her alt sektör e, de üretim gerilemesi, istihdam gerilemesi var.
Evet, evet.
E, o açıdan aslında tale, talep de aynı derecede gerileme görmesek de talepte de zayıflama işaretleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla iç talebe dönük e, sektörlerde e, olumsuz sektörler olarak sıralayabiliriz. E, dayanıklı malları buna sokabiliriz.
Hı.
İşte otomotivi, beyaz eşyayı.
Hı hı.
E, daha defansif sektörler tabii bu durumda, e, büyümenin yavaşladığı ortamda defansif sektörler. Yine gıda perakende her zaman söylediğimiz gibi telekomünikasyon, ulaştırma, bunlar nispeten daha az etkilenecek sektörler.
Hı.
E, ama bankacılık ve gayrimenkulleri belki ayrı tutabiliriz daha olumlu etkilenecek sektörler arasında. E, genel olarak böyle bir e, sektörel e, dağılım, kırılım olabilir.
Hı hı. Peki Borsa İstanbul'da yıl sonu beklentinizi revize ettiniz mi bu düşüş trendinden sonra? Nedir?
E, yani biz e, Ağustos ayı başında yayınladık. E, orada on üç binin biraz üzerinde bir e, hedef değer e, tahminimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii bunu spesifik böyle sene sonunda biz bunu bekliyoruz gibi e, değil tabii. Onun e, bir kere olabilmesi için dediğim gibi enflasyonda bir kere bu e, o, yani faizinin beklentilerini açıkçası tam daha net ifade edecek olursak e, şeye girmesi lazım. Net bir şekilde fiyatlamalara evet, faiz indirimleri başlıyor, e, girmesi lazım.
Hı.
Onu gördükten sonra bu son geri çekilmelerden de sonra da dikkate aldığımızda biz de, evet yüzde on beş yirmi gibi bir e, çıkış potansiyeli olabilir.
Hı hı.
E, dediğim gibi e, tam o beklentinin oluşmasına, faizin beklentilerin oluşmasının akabinde olacaktır. E, oysa net bir seviye on üç bin, bizim hedeflerimiz on üç bin bekliyoruz diyemem tabii ki ama e, bu faiz indirim beklentilerinin şeye girmesiyle artık radara girmesiyle evet yüzde on beş yirmiler mertebesi ben bir halde olabileceğini düşünüyorum borsa sene sonuna kadar.
Evet. Hı hı. Peki. E, yabancı tarafıyla ilgili beklentileriniz nedir peki? Baktığımızda Mayıs ayından bu yana güçlü satışlar gerçekleştiğini gördük. E, peki yabancı yatırımcının onca ülke arasından Türkiye'yi seçmesi için ne olması gerekir? Ne dersiniz?
Borsa için soruyorsunuz <laughs> e, dersim özellikle.
Evet, evet.
Hani gene biraz önce söylediklerim işte bu, bu en azından enflasyonun düşeceğine ilişkin daha net bir resim görmek isterler, istiyor yabancılar.
Evet. Hı hı.
Hani e, yani şu anda carry tarafında çok ciddi girişler var. Evet, yani o taraftan e, yüksek faiz ve stabil diyebileceğimiz stabil giden bir kur e, ortamından yararlanmak üzere geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama hani enflasyonun düşmeye başlayacağı, faizlerin de yavaş yavaş düşeceği ortamda carry trade pozisyonları da cazibesini kaybedeceği için ve o noktada borsaya kayışlar olacaktır. E, Ama hani bunun ben daha kademeli ve yavaş yavaş e, maalesef olacaktır.
Hı hı. Hıı.
Hani, e, Türkiye'ye geçmeleri. Maalesef bu bizim iki bin on üç öncesi dönemde olduğu derece güçlü şeyler görmemiz, e, yabancı girişleri görmemiz iyi ihtimalle onun muhtemelen daha zamanı var.
Hı hı.
E, tek haneli enflasyonları gördüğümüz noktada belki olabilir ama e, o olana kadar da e, kademeli olarak e, faiz indirimlerine devam edeceğini kalıcı şekilde arka arkaya faiz indirimleri geleceğini gördüğü noktada evet e, kısmi de olsa yabancı girişleri görürüz.
Hı.
Yani o en azından o iki buçuk milyar dolarlık e, çıkışı e, geri alıp e, bir miktarda üzerine çıkacak ölçüde diyeyim, e, daha spesifik şekilde o derecede yabancı girişleri olabilir önümüzdeki altı dokuz aylık dönemde bu faiz indirimleri netleştikten sonra.
Evet. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki. Ben de altın tarafı ile ilgili, e, beklentilerinizi merak ediyorum. Ons altına baktığımızda sekiz yılın en iyi çeyreklik dönemini geçirdi. Yükselişin devamını bekliyor musunuz, e, diye merak ediyorum. Bir de iki bin yirmi beş yılında nasıl bir hareket beklersiniz? Nasıl bir hikayesi olur on-, ons altının ya da altının diye.
En iyi, en iyi çeyreği, hatta en iyi Eylül ayı belki iki yüz dolardan fazla arttı, yüzde ona yakın.
Hı.
E, belki de son yılların en iyi yılını da yaşıyor.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi dört başına baktığınızda iki bin doların altında bir şey vardı altın fiyatı.
Evet. Evet.
Ki hatta sene başındaki strateji raporunu da çok net hatırlıyorum yani. iki bin iki yüz elli dolar bile e, tahmin eden kurum yoktu diyebilirim. E, ki yani ben demiştim, demek için hakikaten söylemiyorum. Yani ben o dönem iki bin beş yüzleri görebileceğini e, düşünüyordum e, altın fiyatlarının. Çünkü altın fiyatlarının e, yükselmesi için her, her türlü şart e, müsait e, bu sene. E, işte biraz gecikmeyle de olsa Fed işte bir şey döngüsünü başlattı.
Evet.
E, yani enflasyon en azından e, düşüş sürecinde e, şey, U S tenler aşağı geldi. Bir yandan da jeopolitik riskler e, had safhada ve e, orada da jeopolitik riskler nedeniyle ülkelerin birbirine olan güvensizliği Merkez Bankası'nın ekstra e, altın alımlarına yöneltti. Tüm bunlar yani sene başından beri yükselişte aslında e, etkili oldu. Hani son bir aylık yükselişi de gene e, yirmi beş yerine örneğin Fed'in elli ile başlamasıyla e, etkisi yapabiliriz.
Hı. Hı hı.
E, dolayısıyla dediğim gibi tüm e, faktörler e, altın fiyatlarındaki yükselişi destekliyordu. Ama yani kısa vade için ben bu yükseliş eğilimi korunacaktır. Hatta büyüme tarafında bu resesyon endişelerini haklı çıkartacak, e, büyümenin kötüleş, kötüye gittiğini veriler al, alırsak eğer önümüzdeki şeyde bu altın fiyatları için daha da destekleyici olacak iki bin yirmi beş yılı için, hani uzun vadeli.
Hı. Hı hı.
Ama kısa vadeli için açıkçası biraz e, bir düzeltme olabileceğini de e, düşünüyorum. Hem teknik e, olarak baktığımızda. Ya bu saydığımız altın fiyatlarındaki yükselişi destekleyen unsurlar büyük ölçüde fiyatlandı diye de düşünüyorum kısa vade için.
E, bundan sonra hani büyüme tarafında gelecek olumsuz veriler hani piyasayı bozacaktır bu arada bunlar. Yani piyasada sert geri çekilmelere, hisse senetlerinde, S and P'de geri çekilmelere e, neden olabilir. E, ama altın fiyatları için destekleyici olacaktır. Yani hani bundan sonra altın fiyatlarının iki bin yedi yüzlerin üzerine gitmesi için e, biraz büyüme tarafının küresel büyüme ilişkin olumsuz gelişmeler olması lazım gibi e, düşünüyorum.
Hı hı.
Ve tabii şey yapmıyor, çok ekstrem böyle jeopolitik gelişmeler, üçüncü Dünya Savaşı mı çıkıyor gibi böyle e, haberler görürsek o da tabii altın fiyatları için e, yine yukarı yönlü e, potansiyel oluşturur ama e, büyük ölçüde ben kısa vadede tüm bu olumsuz unsurlar, e, faktörler fiyatlarda olabilir kısa vade için diye e, düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Öyleyse bu, e, düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diyebiliyor muyuz?
Olabilir, olabilir. Yani öyle iki bin beş yüzlere doğru bir e, geri çekilme olursa, teknik olarak biraz orada teknik analiz e, yapan e, şeylere de e, yorumculara e, takip edebilir e, izleyicilerimiz.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani orada benim gördüğüm, ben teknik analizci değilim açıkçası yani ama iki bin beş yüz ellilere geri çekilebileceği gibi bir e, teknik e, seviyeler arasından telaffuz ediliyor. Ama daha detaylı teknik seviyeleri e, takip ederlerse kısa vadeli, orta vadeli te-, destek seviyelerini, e, ben hani makro şey olarak temel anlamda altın fiyatları evet, iki bin yirmi beş yılında da yükseliş eğilimini koruyabileceğini düşünüyorum. Çünkü ben dedim ya büyüme tarafı olumsuz giderse ben büyüme, küresel büyümeye ilişkin hem Amerika hem Çin tarafı da biraz daha hani konsensustan biraz daha negatif taraftayım diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada büyüme tarafında bir anda hani olacak demesem de e, yumuşak inişten biraz daha serte kaçan bir iniş e, olabilir. E, Amerikan ekonomisinde. Ekonomisi zaten e, o teşvikler sadece birkaç ayda bence etkili olacaktır. Ekonomisi e, fundamental anlamda e, oldukça negatif. E, evet, hani küresel büyüme ortamı o da dikkate aldığımda bu destekleyici olabilir diye düşünüyorum. Evet, kısa vadeli geri çekilmeler alım fırsatı olabilir altın tarafında.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ee, biraz da küresel tarafa bakalım. Şimdi F E D'den bahsettik. Ee, dün F E D Başkanı Powell'ın konuşmasını da takip ettik. Powell, e, faiz indirimleri konusunda acele etmeyeceğini söyledi. Bu mesajı verdi. Cuma günü de tarım dışı istihdam verisini takip edeceğiz. Burada bir sürpriz bekler misiniz? F E D'in faiz politikası ile ilgili beklentileriniz nedir? Kasım'da bir elli baz puanlık indirim daha bekleniyor. Sizin düşünceniz nedir?
elli yirmi beş arasında piyasa da şey durumda. Hatta, hatta bazen bu elli beklentisi daha öne çıkıyor ama hani son gördüğüm yirmi beş bekleyenler böyle yüzde altmışlar gibi, elli bekleyenler yüzde otuz beş kırklar gibi.
Evet. Hı. Hı.
Yani böyle ortada yani ama istihdam verileri önemli. Yani büyüme verileri daha önemli hatta ki Powell da açık şekilde e, belirtmiş bunu zaten.
Hı.
Enflasyondan daha çok artık istihdam verilerine bakacağız gibi bir e, açıklaması oldu. Zannedersem Jackson Hole sırasında yapmıştı bu açıklamayı da. E, dolayısıyla Cuma günkü e, tarım dışı istihdam önemli. Orada işsizlik de önemli. Çünkü orada böyle üç buçuktan dört nokta üçe gidince e, acaba resesyona mı gidiyor bu ekonomi diye e, endişeler olmuştu.
Hı hı.
E, yani çok negatif bir veri beklemem açıkçası şu anda e, şeye baktığımda e, Cuma günü için. yüz kırk bin gibi bir istihdam artış beklentisi var. E, yani <clears throat> bu da indikatör olabilecek haftalık işsizlik başvuruları böyle iki yüz kırk binler civarında e, bir rakamdan hatta o iki yüz on binlere geriledi. iki yüz on bin, iki yüz yirmi binlere yani son iki üç haftalık veride. E, bu Atlant mesela büyüme tarafında yine Atlanta Fed'in e, G D P Now yani Nowcast e, anlık G D P tahmin eden bir modeli vardır.
Hı hı.
E, biz bunu çok yakından takip ederiz e, e, ekonomist olarak.
Hı.
E, orada da son açık haftalık, yani bu haftalık açıklanan veri bu arada. Amerikan ekonomisi üçüncü çeyrekteki büyüme tahmini e, üç nokta bire yükseldi. Yani ikilere kadar bir ara geri çekilmişti. iki buçuklara tekrar çıktı ve üç nokta bir yani halen sağlıklı bir büyüme temposuna e, işaret ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında baktığınızda biraz önce negatif konuştum hani büyüme, şeye ilişkin ama e, Amerikan ekonomisine ilişkin büyüme tarafında negatifim dedim ama mevcut e, veriler halen e, güçlü gidiyor. E, resesyona işaret etmiyor. E, hem bu Atlanta Fed'in üç nokta üç civarında bir büyüme işaret ediyor olması hem de bu haftalık işsizlik başvuruna baktığımızda çok kötü bir tarım dışı istihdam olmayabilir. E, ama orada bir de tabii işsizlik oranı önemli. Yani işsizlik e, tarafı, çünkü sadece istihdam etkili değil, orada iş gücüne katılımda da e, ciddi değişiklikler oluyor. Değişimler oluyor. Bunun bir nedeni de pandemi sonrası, yani pandemi döneminde verilen te-, mali teşvikler mesela, e, birçok e, işte Amerikan vatandaşı diyelim çalışmamaya <laughs> uzun yöneltti. E, işsizliğin düşmesindeki nedenlerden biri de oydu yani. E, firmalar e, çalışacak eleman bulamıyordu. Şimdi o artık o biraz değişiyor yani. Hani iş gücü talebi yeniden artmaya başladı. O da işsizlik oranını arttırıyor. Hani tarım dışı istihdam e, çok kötü gelmeyip ama bu Fed'in iş gücü tarafındaki gelişmeler yüzünden işsizlik oranı bir anda sıfır nokta iki puan arttığı bir şey de olabilir yani.
Hı.
Orada sadece o yüzden tarım dışı istihdam değil, işsizlik oranına da bakmak lazım. E, orada işsizlik eğer dört nokta üç değil de dört nokta beş gibi işsizlik görürsek, tarım dışı istihdam dediğim gibi beklentiye paralel e, gelmiş bile olsa o işte şey, e, kötü bir piyasa tepkisine neden olur ve elli baz puan indirim beklentilerini e, şeye ilişkin, Kasım ayına ilişkin, e, daha da güçlendirir.
Hı hı. Olsa bile. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hem tarım dışı istihdam hem işsizliğe ayrı ayrı bakmak lazım orada.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ee, o zaman son sorumuz finansal okuryazarlıkla ilgili. Serkan Bey, anlatır mısınız bize tarım dışı istihdam verisi neyi ifade ediyor?
Yani aslında biraz önceki şeyde dolaylı olarak bunun e, cevabını da vermiş oldum. Yani e, tarım, yani bizdeki Amerika'da hani bu e, yani ekonomi e, okuyanlar hani doğal işsizlik oranı, enflasyon ve şey arasındaki o Phillips eğrisi hani ilişki orada e, bizde olduğundan çok çok daha güçlü bir şey vardır, e, ilişki vardır. E, dolayısıyla hani e, istihdam tarafı Amerikan ekonomisinin e, şeyi açısından e, seyri, e, genel görünüm açısından çok yakından takip edilen e, bir parametre. E, ve hizmete de dayalı bir e, ekonomi olduğunu dikkate aldığımızda yani ta-, tarım dışı istihdamı Amerikan ekonomisinin e, seyrini gösteren ve de e, orada işsizlik ve dediğim gibi bir enflasyon arasındaki ödünleşim nedeniyle e, Fed'in para politikasının e, belirleyen e, ana e, verilerden, ana e, datalardan e, biri olarak e, öne çıkıyor tarım dışı istihdam verisi. O yüzden de piyasanın aslında e, en yakından takip ettiği iki üç veriden belki de en önemlisi e, tarım dışı istihdam verisi.
Peki, çok teşekkür ediyorum katılımlarınız ve değerli yorumlarınız için. Yeniden görüşmek üzere diyelim. Haftanın stratejisinden bu haftalık da bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.